Hocam o zaman geliyor. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Hocam çoğu tekkenin içerisinde ilk adımı attığımız andan itibaren aynedir bu alem, her şey hak ile kaim, Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim yazar. Bir ayna metaforuyla karşılaşırız.
Evet.
Kalbin aynasını her zaman için temiz tutabilmek yahut o aynanın kirlenebileceğini hatırlayabilmek mümkün mü? Kalbin aynası kirlenebilir mi ya da daha doğrusu?
Kesinlikle. İnsan zaten kendinde bile bunu hisseder. Bazen son derece böyle kötücül duygulara kapılır insan. Bazen de son derece gönlü genişler. İyicil duygular, düşünceler onu alıp uçurur yani. Kötücül duygular da onu böyle kasıp kavurur. Darlanır. Bizim Karadeniz'de öyle derler yani. Darlanmak biçiminde olur yani. Kalp kelimesi zaten sözlük anlamı, inkılap kelimesi kalpten gelir. Hiç durmadan değişir, dönüşür yani. Ve Sufiler vurgular. Kalp iyilik ile kötülük arasında bir medcezirdir. Bir gelgit olayı vardır yani. İnsan kalbinde bir tarafta nefs vardır, öbür tarafta ruh vardır. İnsandaki ilahi nefestir ruh. Ve insandaki ilahi nefes olan ruh iyiliği simgeler. İçimizdeki benlik olan nefs, mesela bunu psikoterapide diyelim ki narsizm, ben merkezlilik, bencillik ama hastalık düzeyinde yani onu temsil eder. Tabii insan bu narsizm çemberinden çıkmalı, bencillikten, egosantrizmden çıkmalı ki insan gerçekten insan olsun. Yoksa sadece kendi çıkarlarına göre davranan zeki bir hayvan olmaktan başka bir şey olmaz.
Aman Allah muhafaza diyelim hocam.
Evet.